DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA, yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA, DNA, yeni DNA, DNA, yeni DNA. İçime içime vursun ritim içime. Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçeteme ilacı. Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA. Rapim ile geri balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA. Negatife atma atla dönsün pozitif sana katla katla yeni DNA. Beni beni bir kez atla beni bir kez bile bile dinlesen de yeni DNA. Yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA. Yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA.
Bir kapasana.
Yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA.
Long long.
Yeni DNA, yeni DNA, yeni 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 DNA.
Mavi.
DNA, yeni DNA, DNA, yeni DNA.
Midden AWP'mi alsana.
İçime içime vursun ritim içime.
Çöz.
Basın volümünü aç da işlesin içime. Vagabond style bir nevi benim adım. Sokaktan gelme bu kültür reçeteme ilacı.
Hemen mid'e koş.
Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA.
Yo.
Rapim ile geri balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
Ya.
Negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla yeni DNA. Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA.
Yo.
Melodime kalkı dansa ritmim ile giriyoruz türbülansa yeni DNA.
Yo.
Rapim ile geri balansa yeni disco pisliği toz dumansa yeni DNA.
Yo.
Negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla yeni DNA.
Hadi hadi. Son el, son el.
Beni beni bir kez hatta beni bin kez bile bile dinlesen de yeni DNA.
Abla ne atayım ya, ne istiyorsun?
Yeni DNA, yeni DNA, uva, yeni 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 DNA.
Headshot atma da ne atıyorsan at.
Ya 3000 liram var son el, bir tane M4 atamıyor musun?
Devam. Sen AK'yi çalacaksın ya, git oyna abla.
Yok AK, ne yapayım ben M4'çüyüm.
Onu bunu bilmem, ben M4'çüyüm arkadaş.
Normal.
Siz ne kadar ötleksiniz ya. Bu adamın arkadaşlığına mı kaldınız?
Hile. 73 vurdum.
Şu oynayışa bak. Silah tutuşa bak.
73. Şşş. Ne olur şimdi?
Lan burada burada.